Bir gün hurdacı bir adam hemşire bir kadına çıkma teklifinde bulunuyor. Hemşire bir kadınla da dalga geçmek amacıyla kabul ediyor çıkma teklifini ve ilk buluşmaya gidiyorlar. Bu arada bu anlattığım hikaye gerçektir. Sonra kadın e, adamın elini tutmak istiyor. Adam ise geri çekiliyor ve diyor ki ben diyor kimsenin elini tutmam diyor hiçbir kadının. Ve adam geri çekiliyor bir daha hiç buluşmak istemiyor. Ama adam kadının aklında kalıyor. Neden? Çünkü evet bu adamda para yoktur, evet bu adamda ünvan da yoktur ama bu adamda güven duygusu var, sadakat duygusu var. O yüzden bu kadın o gün o adamı herkesten daha zengin görüyor ve o adamın peşini bırakmıyor asla ve tekrar tekrar o adamın peşinden koşuyor ve ikna ediyor. Sonra o hemşire kadınla hurdacı adam evleniyorlar bir şekilde, ondan sonra adam müdahit oluyor ve şu an çok zengin bir aileler ve mutlular. Yani demek istediğim şey şu, evlenmek için karşı tarafın ünvanına ya da zenginliğine ya da parasına bakmamanız gerekiyor. Çünkü para da, ünvan da bunların hepsi gelip geçici şeyler. Asıl önemli olan insanın terbiyesi, ahlakı ve huyudur.